Tema, Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı. on bir Eylül bin dokuz yüz doksan iki yılında Hayrettin Karaca ve Nihat Gökyiğit tarafından kurulan Doğa Dostu Vakfı'dır. Amacı Türkiye'yi tehdit eden çölleşme, erozyona karşı mücadeledir. Türkiye'nin dört bir yanına ağaçlandırma yapmaktadır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenimin verdiği Çekül Vakfı'nı size e, açılımı, kaç yılında kuruldu ve e, yapan kişilerin sayısını anlatacağım. İlk önce açılımıyla başlayalım. E, Çekül'ün açılımı Çevre ve Kültürel Değerlerin Koruma ve Tanıtma Vakfı'dır. Evet, şimdi kaç kişi tarafından yapıldı? yirmi beş kişi tarafından yapılmıştır. Yani kurulmuştur. Ben adları çok fazla olduğu için sayıyla belirtmek istedim. Evet, şimdi ka- kaç yılında kuruldu? bin dokuz yüz doksan yılında e, e, vakıf statüsünde kuruldu. Evet, şimdi e, ülkemizin daha e, tarihsel ve kültürel varlıklarını korumak amacıyla bin dokuz yüz doksan yılında e, vakıf statüsünde kuruldu. Tekrardan söylemek istedim. Çekül, e, Çekül'ün yapıldığı çalışmalar yedi bölge yedi kent kendini koruyan e, kentler projesi ve Sinan, e, Sinan'a saygı projesi. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Doğal Hayatı Koruma Derneği'ni anlatacağım. Bu e, Koruma Derneği bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da kurulmuştur. Bu kurulun kısaltılışı D H K D'dir. Bu kuruluş İstanbul'da kurulmuştur. İlk önce Kilenaklar üzerinde bir bülten yapmışlardır. Sonra adı gittikçe gelişmiştir. Şimdi ise bunun amacını size söyleyeceğim. Bunun amacı, D H K'nın amacı Türkiye'nin olağanüstü zengin bitki ve hayvan türleri ile bunların doğal yaşam alanlarının değerinin farkına varılması ve koruma altına alınmasıdır. Şimdi ise size logosunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Doğal Hayatı Koruma Derneği. Zaten kısaltılmışı da burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise videomuzun sonuna geldik. Bugünlük videom da bu kadardı. Görüşürüz.
Herkese merhaba, ben Sevgi. Bugün Çevko'yu anlatacağız. Siz de çok bekletmeden başlayalım. Önce Çevko'nun amblemi böyle. Burada yeşil nokta yazıyor ve Çevko yazıyor. Açılışı, açılımı Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı. Amacı tüketim maddesi ambalajları ile ilgili olarak çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek. Türkiye'de ambalaj atıkları geri kazanım sisteminin oluşmasında ve yönlendirilmesinde etkili rol, rol oynamak ve katkıda bulunmak.
Kuruluşu bir Kasım bin dokuz yüz doksan bir'de on dört önde gelen sanayi kuruluşlarının girişimleri ile kurulmuştur. Vizyonu Türkiye'de sağlıklı, ekonomik, ekonomik ve sürdürülebilir bir geri kazanım sistemi oluşması. Varoluş nedeni Türkiye'de ambalaj atıkları geri kazandırma sisteminin oluşmasında ve yönlendirilmesinde etkin rol oynamak ve katkıda bulunmak. Çalışma alanları eğitim, sağlık, kültür, bilimsel araştırma ve geliştirme, teknolojiyi geliştirme, yeni teknoloji arayışlarına yönelme konularında faaliyet gösterir. Eğitim çalışmaları ana, ilk ve ortaokullar düzeyinde ambalaj ve çevre ilişkisinin anlattığı geri dönüşüm hammadde ve enerjiden tasarruf olduğu bilincine yönelik eğitim çalışmaları. Model proje, model projeler entegre geri dönüşüm sisteminin temelini oluşturmak üzere yerel yönetimlerde işbirliği yapmak, kullanılmış ambalajların kaynağından ayrı toplaması, sınıflandırılması ve değerlendirilmesi çalış-, çalışmalarında destek olmak, bilimsel ve teknoloji çalışmalar. Geri dönüşüm ve geri dönüşüm sistemleri için etütler, hukuksal yap-, yapımının doğru geri dönüşüm sisteminin kurulmasını sağlayacak yönde geliştirilmesi, bilgi iletişimi amacıyla uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapılması. Organizasyon yapımı yapısı Türkiye'de sağlıklı, ekonomik ve sürdürülebilir geri kazanım sistemini oluşturmak için on dört sanayi kuruluşunun girişimiyle kurulan Çevko Vakfı bünyesinde, bünyesinde bin dokuz yüz doksan bir'den beri gönüllülük ilkesiyle örnek geri kazanım çalışmaları, çalışmaları yürütülmekte. Çevko üyesi veya Çevko ile sözleşmeli olan ambalaj üreten, ambalajlı ürün piyasası piyasaya süren ve bunların tüketiciye satışını gerçekleştiren işlemlerin yönetimlerinde kaynaklan kaynaklanan geri kazanım yükümlülükleri, yükümlülüklerini üstelenle, üstelenerek yerel yönetimlere ve geri kazanım endüstrisine işbirliğiyle yerine getirilmek. Sunumumuzu ilk sunumumu istediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.